Tansiyonu yerine geliyor. Kalk koçum dayan.
Kanka madem adamın tansiyonu var neden böyle işe giriyorsunuz ya?
Normalde hiç tansiyonu düşmeyen birisi. Buradan sonra ilk şunu doktora götüreceğim.
Çok güzel bak. Bunlar ipucu. Tansiyon düşmeyen birini arıyoruz. Amirim.
Siz yolda giderken de heyecandan atılır gidersiniz şimdi.
Vay amına. Yok o kadar da ithafta bulunmayalım. Keyfimizden düşürmüyoruz tansiyonumuzu çünkü.
Uykumu getirdiniz oğlum.
Abi. Abi. Soyguncu abi. Ne var?
Ha kankiler.
Döverim çocuk.
Beni mi?
Evet.
Buyurun.
Amına koydum o telefonunu seni kırdım bak bekle sen.
Özür dilerim, özür dilerim.
Anasını siktim onu.
Öldürürsünüz demediniz ama vurun döverim dediniz.
Bekle.
Ben böyle dövüyorum. Silah kablosuyla.
Olur. Senin şimdi tansiyona da.
Dur dur geri. Sen bir geri gelsene bir git bir kaydın sen. Geri gel.
Adamın uykusu gelmiş uyuyacak arada.
Evet. Ne oldu memur sana hayrola?
Bir şey olmadı efendisi görünce. Yeni girdiniz ya mesaiye.
Selam vermeye mi geldin? Hmm.
Yes.
<clears throat> Sağ ol şef.
Ne yapıyorsun baba?
Şahıs kendine geldi.
Ne yapayım işte öyle bekliyorum.
Allah kahretsin.
Tansiyon falan.
Pis tuvaletim gelmiş biliyor musun?
Kanki.
Amına koyayım.
Tuvalete gel, tansiyonum uçtu amına koyayım.
Kanka <laughs> tansiyonla tuvalet bir arada yani anladın mı?
Vay anasını satayım ya. Hadi çıkın artık benim.
Kusura bakma ya, çıkalım.
Ha siktir olup gidelim. Siktir olup gidelim.
Öyle kanka ya.
Kalk.
Şahıslar çıkışa hazırlanıyor.
Kordi dis mi atıyor? Niye lan?
Açılın. Açılın.
Dur konuşuruz.
Ön GPS kodu 231.
Sen mi çok yakın?
Soygun bitsin konuşuruz dur.
Süre.
Çıkışlarını sağlıyorum çavuş.
Olumlu.
Anasını sikeyim.
<laughs> Dedi sattı. Dur konuşuruz şimdi şu soygun bitsin.
Tamam. İlerle.
Haydi.
Lan adam gene bir yandan çıkın.
İlerle ilerle.
Ay ananı.
Ay sikeceğim aracınızı parçalamanızı.
Çıkış sağlandı.
Son 82 önce birliği devralıyor. Şahıslar Miller Park'tan güneye doğru ilerlemeye devam ediyor.
Benim 84 ikinci ekip.
Lincoln 93 paralel.
Lincoln mü?
Ne bileyim.
Evet, Ait bölgesinde kuzeybatı doğru ilerliyor şahıslar şu an otoyol üzerinde.
Burada 80 çakar açmam ben.
Evet, Ait bölgesinde güneye doğru ilerlemeye devam ediyor. Kaçan araç işgali, siyah Chester.
Bunu vermesem bilmezlerdi. Ona o yüzden verdim.
Şahıslar Lamasa bölgesinde güneye doğru ilerlemeye devam ediyor. Tekrardan bu dönüşü yaptılar şahıslar Elbro Ait bölgesinde kuzeybatı dönüş yapıyor. Lamasa bölgesinden sol dönüş yapıp kuzeyden giriş yaptılar, şu an tren yolundalar.
Önümüzü kapatacaklar.
Tekrar sağa giriş yaptılar. Araçtan dumanlar yükseliyor. Lamasa bölgesinde kuzeye doğru ilerliyor şahıs.
Önümüzde çıkacak paralel.
Ben bu kızın telsizden anlamıyorum.
Kesiliyor ya.
Lamasa bölgesinden sağa giriş yaptılar ve doğru doğru ilerliyorlar. Şahıslar araçtan indiler.
Sen de o, sen de o. Ne oldu lan bunlara?
Lan!
Benim 84 konuşuyor. Öncü birim araç hala takibiniz devam ediyor mu?
Olumsuz, şahıslar etkisiz hale getirildi.
Crash yedi veya AFK galiba bu ya.
Benim 84 10'a 5.
Emre sana şahsın ihtimali bir kelepçeyi tak.
Sirenleri kapat. Sirenleri kapat. Beklemede kalın. Şu an kelepçelemeyin şahsı.
LSMS'ten Doktor Ferit Soykan, bu kaçırılan şahsın herhangi bir fiziksel sıkıntısı bulunmuyordu. Kendisini ifade verebilmesi için departmana teslim ettim bilginize. Hattan ayrılıyorum.
Anlaşıldı.
Lan!
Edim 84 bölgede kod 6.
Ama onu yapma işte ya.
Polis arabası gel. Ne?
Şahıs burada.
Ne oldu?
Onu yapma işte ya.
Araçtaki kaç?
Aga biz bekliyoruz seni. Sen kaçıyorsun ama yani.
Tamam siz gidin, bozuk siz gidin.
Devam edelim. Devam edelim biz.
Devam et. Neyi yakalayacaksın oğlum?
Sağ. Sol yapmış olması çok muhtemel. Buradan mı gitmiştir ya? Arka arka. Arka doğru. Evet öyle. Devam.
İn arabadan.
İnemiyorum. İndim.
Sanırsam bir yanlış anlaşılma olmuş.
Evet evet. Abone modu al oğlum. Millete laf atmayı sikerim belanızı bak.
Anne bir tek ben yokum amına koyayım. Mis gibi.
10 1 Memur Şef Andre konuşuyor. GPS kodum 231. Buraya bir adet cruiser araç istiyoruz.
Benim 84 destek talebinizi karşı yönelim sağlıyoruz.
Memur seni konuşuyor. Şahsın ismi Javian Hill.
Efendim Purpur.
Alo, şu an kovalamacada mısınız?
Efendim? Yok yok, bitti, tutuklandılar. Ne oldu?
Yakaladınız mı?
Evet. Ne oldu?
Bunlar bizim Hakan Sarıoğlu var ya memur. Onu rehin almışlar.
Hakan Sarıoğlu değildir o.
Ay ha evet, değil değil geri.
Değildir o. Geri evet.
Onun eşyalarını almışlar da departmana getireyim de alsın bari.
Çavuş.
Tamam.
Hadi bay bay.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Oğlum.
Olumlu, olumlu.
Çavuş.
Heh.
Şahsı kelepçeleyebilir misiniz?
Kelepçeli.
Sıkıntı var bende. Elini birleştiremedim şahsın.
Tamam.
Freedom 90 şahsın departmanı sevkisi 10 10 10'a 9.
Dümdüz devam edelim.
Modlar. Laf atanı banlayın. Direkt. Perma. Abone mabone fark etmez yani. Yapıştırın geçin laf atanları.
Andre bir kafasındakini falan çıkar bunu. Üstü arandı mı?
Olumlu.
Kimlik bilgilerine bakıldı mı?
Daha bakılmadı.
Tamam, ilgileniriz biz.
Anlaşıldı.
T-Mac.
Selam.
Jevian'ın olmasından sonra seni neden şaşırmadım acaba?
Ciddi özelden gönderdi mi? Dur bakacağım.
Anladım anladım.
Geri geri.